Alo abi, ne yapıyorsun?
Dışarıdayım, iyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Hey iyiyim. Akşam bize gelsene, evde kimse yok.
Tamam, akşam gelirim, görüşürüz. Alo oğlum, geldim de evde kimse yok ki.
Ben sana dedim ya evde kimse yok diye. <laughs>
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Annemle babam bir daha çocuk yapmaz.
Niye ki?
Oğlum benden iyisini yapamazlar çünkü bir daha.
Ya Kuzey, okulda bir kızdan hoşlanıyorum da bir türlü açılamadım. İnşallah ilk adımı o atar.
Ya abicim, kız trip atar, tokat atar, göbek atar ama ilk adımı atmaz. Öğren bu. İyi, sümüğüm aktı.
Lan ne sümüğün akması, burnun aktı.
Burnum yerinde duruyor oğlum. Sümüğüm aktı.
Kuzey, ne yapıyorsun?
İyiyim. Ya Salim abi ne yapıyorsun ya? Ne güzel kottu. Abim benim kotumu yırttı. Şimdi onun intikamını alacağım. Saçını keseceğim. Anne sen beni çek, tamam mı?
Arkadaşlar, intikam sırası bende. Şimdi krem şanti hazırladım. Bilgisayar oynuyor içeride, yüzüne yapıştıracağım.
Salim abi ne yaptın? Yüzüm gitti ya. Of ya.
Ana sabah olmuş. Hemen abimden önce annemin elini öpeyim de bayram harçlığımı alayım. Hı. Anacığım bayramın kutlu olsun. Ver elini öpeyim.
Teşekkür ederim anneciğim. Senin de bayramın mübarek olsun. Al bu 5 lira senin, bu 10 lira da abinin, tamam mı?
Şimdi sen görürsün. Abi annemgilin parası yokmuş. Annem dedi ki al şu 5 lira senin, şu 5 lira da abinin. Sakın isteme, tamam mı? Annemgile de yazık. <laughs> 10 lira benim oldu.
Oğlum hadi kalk, sana hem masal okuyayım hem de uyursun.
Tamam anne.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, tereler tellal iken, pireler berber iken, ben anamın koynunda tıngır mıngır sallanırken, küçük manyağı dünyaya gözlerini açtığında küçük gürültülü bir kutucukta bulmuş kendini. Merakla etrafına bakmış. Ne uyuyorsun lan? Burada bir şey anlatıyoruz. Anana saygın olsun biraz.
Anacığım bıktım.
Niye oğlum?
Artık bu çalıştığım derslere bir isim koyuyorum.
Ne olsun peki?
Arka sokaklar çünkü hiç bitmiyor. Anacığım sana bir soru soracağım.
Sor bakalım.
İki acı biber evlenirse çocukları ne olur?
Ne olur?
Acıların çocuğu. <laughs>
Gerizekalı.
Anacığım hazır mısın? Çıkalım artık.
Bekle biraz, makyaj yapıyorum.
Anacığım senin makyaja ihtiyacın yok ki.
Ya gerçekten mi?
He gerçekten. Senin estetik ameliyatına ihtiyacın var. Anacığım.
Seni var ya.
Of anacığım of.
Ne oldu yine?
Şu an arabayı sahile çekip sevgilimle çay içmek vardı be. Ama sevgilim yok.
Oğlum sevgiliyi bırak. Senin araban yok. Ankara'da da sahil yok.
Ya he he. Hı.
Ne yapıyorsun oğlum?
Çikolata yiyorum anne.
İyi, afiyet olsun.
Oo, duman kedi gibi nasıl bakıyor?
O zaten kedi, geri zekalı.
Doğru lan. <laughs>
Ben geldim.
Hoş geldin anne. Neredeydin?
Güzellik salonuna gittim.
Ya öyle mi? Peki sana niye hiç sıra gelmedi?
Alo, oğlum ne yapıyorsun?
İyiyim anne, ne yapayım? Oturuyorum. Sen ne yapıyorsun?
Gelirken tatlı alayım, canım çekti zaten, beraber yeriz.
Alma alma. Evde sütlaç var.
Tamam, bana da iki kaşık ayır o zaman, tamam mı?
He tamam ayırırım, hadi görüşürüz.
Bu ne be? Sütlaç nerede?
Sen bana sütlaç ayır demedin ki. İki tane kaşık ayır dedin.
Geri zekalı.
Şu Kuzey yokken bir video çekeyim de. O ne lan? Bu ne lan? Vallahi mi lan?
Oğlum benim taklidimi yapıyor. Bir de şapkamı takmış. Şşş, ne yapıyorsun sen ya? O şapka bana yakışır. O sözler de bana aittir. Taklit yapma koçum. Oğlum annem pazara gitmiş. Şu arabamı kırayım da babam nasıl olsa alır. <laughs> Baba arabam kırıldı. Bana yenisini alabilir misin?
Tamam oğlum, ben şimdi hemen gider alırım sana, canını sıkma.
Yaşasın!
Paşam, bak sana ne aldım?
Ne aldın baba?
İstediğin arabayı aldım.
Vallahi mi?
Ne? Araba mı aldın? Bu sahtekarın teki kırmıştır arabayı, kandırmıştır seni.
Ya he he. Anacığım sana bir soru soracağım.
Sor bakalım.
İki acı biber evlenirse çocukları ne olur?
Ne olur?
Acıların çocuğu. <laughs>
Gerizekalı.
Ya uf ya uf. Anne dolabın üzerindeki oyuncağımı alamıyorum. Kolum yetişmiyor.
Dilinle al oğlum. Dilin kolundan daha uzun.
Of anacığım of.
Ne oldu yine?
Şu an arabayı sahile çekip sevgilimle çay içmek vardı be. Ama sevgilim yok.
Oğlum sevgiliyi bırak. Senin araban yok. Ankara'da da sahil yok.
Ya he he. Ulan ne? Yine TikTok'ta canlı yayında kavgaları mı izliyorsun?
Eyvallah, Dallas gibi çok heyecanlı.
Anacığım hazır mısın? Çıkalım artık.
Bekle biraz, makyaj yapıyorum.
Anacığım senin makyaja ihtiyacın yok ki.
Ya gerçekten mi?
He gerçekten. Senin estetik ameliyatına ihtiyacın var. Anacığım.
Seni var ya.
Anne.
Efendim oğlum.
Sana deniz anası taklidi yapayım mı?
Yap bakayım.
Deniz. Gel oğlum. Gel. Gel Deniz.
Geri zekalı.
<laughs> Anacığım.
Efendim oğlum.
Geçen gün yolda yakışıklı birini gördüm. Bir baktım aynaya çarpmışım.
Kendini beğenmiş.
Anacığım beni biraz gezdirsene. Canım sıkılıyor.
Tabii oğlum. Hemen üstünü giyin gel hadi.
Yaşasın. Ben hazırım.
Gel başlıyoruz. Bak burası mutfak. Burası koridor. Burası banyo. Burası da salon.
Bu ne lan? Böyle gezdirme mi olur?
Dışarı çıkma yasağı var. Dışarıya çıkma yasağı. Ne yapıyorsun sen?
Anne tarifte yağ kızdırın diyor. Sabahtan beri kızdırıyorum kızmıyor.
Geri zekalı.
Ya ben bu kızları anlamıyorum ya.
Niye lan?
Bir tek taş hediye alınca nasıl çığlık atıyorlar?
Oğlum sana Galatasaray forması hediye aldım.
Şu üç boyutlu gözlüğümü kırayım da annem yeni çıkandan alsın. Anne, üç boyutlu gözlüğüm kırıldı. Bana yeni çıkanlarından alır mısın?
Alırım oğlum alırım, sen hiç merak etme.
Yaşasın!
Oğlum sana ne aldım?
Ne aldın anne?
Gözlüğünü aldım.
Harbi mi lan?
Aç bakalım.
Bu ne lan? Bana güneş gözlüğü mü aldın?
Yaz geldi yaz, takarsın. <laughs> Kırmasaydın oğlum.
Al anacığım, sana terlik getirdim.
Teşekkür ederim annem.
Su içer misin anacığım?
İçerim annem.
Anacığım kek yer misin?
Yerim annem.
Başka bir isteğin var mı anacığım?
Yok anneciğim.
<laughs>
Ne oldu, niye gülüyorsun?
O kadar sana hizmet ettim. Paramı alayım.
Ne parası, git şuradan.
O zaman az ye de kendine hizmetçi tut hanımefendi.
Aa.
Alo? Bu ne lan? Kimsin lan? Abi ya, özel numaradan sürekli beni birisi arıyor. Sen telafisi olmayan en büyük adamsın diye bir şarkı dinletiyor. Kesin anacığım bu.
Oğlum abini ara, hemen eve gelsin.
Arayamam anne. İki diş şarjım kaldı.
Oğlum siz bu telefonlara batarya yerine sarımsak mı takıyorsunuz? İki diş ne?
Ya he he. Anacığım.
Efendim oğlum.
Kız arkadaşımdan ayrıldım. Hı.
Oğlum sana kız mı var? Git özür dile, hemen ikna et.
Ya of anne ya.